Bir
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Hadi
Enemy. Enemy down.
Seni bekliyorum, arıyorum zaten. Tek miydin acaba? Gerçi arkadaşlar olursa bu üçlü sepetti. Sepetli motor. Valla normal ya. Allah'a adamlar gitti. Sen ben anlamadım. Bunu nereye gidiyorsun sen yani?
Watch out.
Yani
Enemy. Enemy down.
Vurdum. Abi adamı ben vurdum. Abi dürbün. Abi dürbün dürbün.
Enemy. Enemy down.
lan nerede bu adamlar? Arabayı al da gel, arabayı al da gel.
Enemy. Enemy down. Location. Marked a location.
Hok. Ne? Wonky.
Marked a location.
E
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Lan burada biz şimdi pusuya düşeceğiz. Tepede adam mı var, bana mı öyle geliyor?
Enemy. Enemy down.
Lan düşmen lazım senin lan. Abi çok hızlıydı o ya.
Abi size var mı siz? Abi siz var mı?
Enemy.
Ben
Enemy. Enemy down.
abi oyunda düşmanı çıkardı. Ya düşman
Enemies ahead.
görüyorum abi.
Enemy down. Enemy down. Enemies ahead.
Abi yanımda düşman var iki tane. Ne yapalım? Abi tek kişi. Tek kişi. Şu an suda.
Enemies ahead. Enemy. Enemy down.
Abi.